Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün size Minecraft'ta dört K dört D silah modunu tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle size bir şey demek istiyorum arkadaşlar. Kanalıma o kadar video atıyorum ama geçenki attığım video yüz sekiz bin izlenmiş ama hiçbir abone veya like falan gelmedi arkadaşlar. Ne olur diyorum işte ekran başındakiler. Allah rızası için bir tane abone, bir tane de like atmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, modumuzu tanıtmaya geçelim. Arkadaşlar modumuzu açtıktan sonra işte arkadaşlar alta gittiğinizde modumuzu göreceksiniz zaten burada. Mermi doldurmasına kadar o kadar gerçekçi ki silahlar of öf. Hayatımda böyle mod görmedim, yeminle diyorum. İndiremem. Ne yapabilirim? Düşün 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 düşün. Heh. Arkadaşlar bazen mod çalışmayabiliyor arkadaşlar, kusuruma bakmayın o yüzden. Bazen ne yapayım artık mod bazen kafayı sıyırıyor işte kayıtı başlattığımda. Arkadaşlar bu arada mod kurduktan sonra işte böyle bir yer geldi. Anlamadım yani bunlar ne. Yani anlayabilen varsa yani yorumlar kısmına yazsın. Olabildiğince size işte yorumlarda işte konuşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle. Pompamız var. A K yok burada. Şöyle. Arkadaşlar şöyle bir şeyimiz var. Sonra bir tane tabancamız var. Barella M dokuz diye. Denediğim silahlar buraya koyacağım arkadaşlar. Şöyle. Güzel denememiştim bunu. Bam. Açmak köylü. Bam. Böyle iş atıyorsun işte. Şöyle arkadaşlar başka hangi silahlar? Başka burada kaldıysa hmm. Glock ve Uzi. Arkadaşlar burada silahlar bir tane. Sana lan. Arkadaşlar bu silah mermisi bitti. Arkadaşlar silahımızı mermi tak mermi takmasına şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle güzel mermi takıyor silaha. Bu da güzel. Şöyle. Sen de dur üzerinde bir şey deneyeceğim, tamam. Tak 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 art çekmesi de bayağı. Teşekkürler.
Arkadaşlar bu silah da öldürmüyor. O yüzden bence denemeyin yani. Kurcu arkadaşlara sesleniyorum. Denemeyin yani. Şöyle bir tane silahımız var. Gördüğünüz gibi bu da öldüren silahlardan. Bazı işte modlar var. Sadece gösteriş için koyuyor yani silahları. Bazı modlar var gerçekten çalışan. Ben de arkadaşlar elimden geldiğince yani. Geldiği kadar çalışan güzel modlar tanıtacağım da. Sonra bir iki de yerine şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu silahlarımızda. Mermi takmasını size birazdan göstereceğim. Silahımızı kullandık değil mi? Bir tane silahımız var. Şöyle. Ağacın dibinde köylü şuraya yerleştirdim. Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar silahların bir tane kötü yanı var. O da tek atmıyorlar yani. Bu da susturuculu hali. Böyle de halimiz var. Konuştan vurmayacağım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi. R P G. Wow. Gel lan. Kaleşlik olsun. Silahlar dinlemiş. Şuraya alalım. Şöyle iki tane denemedik silah var. Namı diğer Mesut Komiser tabancası. Bam bam bam. Bam bam. Gum gum gitti o da. Şöyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şarjör takmayı size göstereceğim. Şöyle. Ondan sonra bu silahımızı gitme. M on altı magazin. Şu iki silahımızı ben takmayı göstereceğim. Silahımıza şöyle şipşak doldu mermi. Şöyle. Buna şöyle. Şipşak dolduralım mermiyi. Şak. Tamam. Şöyle iki saat doldur şimdi bu. Bitirmeyeceğiz tabii. Şöyle. M P. Bu, bu silahımız da mermisi bitmiş. Bu silahımız bu mu? Evet.
M dokuz magazin. Olsun, bekle. Arkadaşlar. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi silahlarımız ve el bombamız var arkadaşlar. El bombası. Şöyle. Şimdi dolduralım da yirmi dörtte şöyle teker tekerden dolduruyor arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Yani ben beğendim. Aynı P C'deki gibi yapmışlar yani. Bu modu. P C'de de işte görüyorsunuz silah modlarını. Şöyle el bombamız var. Bam. Boom. üç, iki, bir. Oh. Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna geldik diyeceğim de arkadaşlar. Bunlar ne işe yarıyor işte, ben onu çözemedim. Arkadaşlar, arkadaşlar. A K yetmiş dörtte mi takılıyor? Niye takılıyor? Neyse arkadaşlar videomuz sonuna gelmiştir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu modu indirme linki açıklama kısmında vardır arkadaşlar. Oradan tıklayarak indirebilirsiniz arkadaşlar. Ya mod nasıl kurulacağını bilmiyorsanız da kanalımda işte mod kurulmayla ilgili bir tane videom da var. Hadi arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.